Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak Bermuda çim hakkında konuşacağız. Bermuda çim nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Bermuda çim her türlü toprağa adaptasyon sağlayabilen, yüksek sıcaklıklara, tuzluluğa ve kuraklığa karşı yüksek toleransa sahip bir çim türüdür. Rengi açık yeşilden koyu yeşile kadar değişiklik gösterir ve derin bir kök sistemine sahiptir. Sıcaklığa karşı toleransı yüksektir fakat soğuğa oldukça duyarlıdır. Bu duyarlılık neticesinde kış aylarında uykuya girer ve yaprakları sarımtırak bir renk alır. Kendini korumaya alır fakat kök çalışmaya devam eder. Bu sararma havanın on beş derece altına inmesiyle başlar. Bahar döneminde on beş derecenin üstüne çıkmasıyla biter ve bitki büyümesi yeniden başlayarak yeşerir. Yeşil görünümü korumak amacıyla lolium türleriyle ara ekim yapılabilir. Bu sayede yeşil görünüm korunacaktır. Basılmaya dayanıklı yapısı sayesinde aktif kullanılan alanlarda tercih edilebilir. Spor sahaları için iyi bir seçenektir. Gün ışığını çok sever. Gölgeye dayanıklı bir tür değildir. Gölge alanında kullanıldığında sararmalar meydana gelir. Çok sık ve hızlı yayılan bir çim türüdür. Basılmaya ve koparılmaya son derece dayanıklıdır. Bermuda çimin avantajları nelerdir? Basılmaya dayanıklıdır. Sıcağa dayanıklıdır. Uzun yıllar formunu kaybetmeden kalabilir. Az su ister. Bakımı kolaydır. Su birikmesine karşı dayanıklıdır. Tuzluluğa dirençli olduğundan kıyı kesimde kullanımına uygundur. Bermuda çimin dezavantajları nelerdir? Gölge altında verimli gelişim göstermez. Kış aylarında sararır. Karasal iklim için uygun değildir. Bermuda çim bakım takvimi. Aralık, Ocak, Şubat. Bermuda çim bu aylarda kış uykusuna yatar ve sararır. Bu sararma Bermuda çimin yapısı gereği oldukça normaldir. Mart. Bermuda çiminizi çok kısa hale gelecek şekilde biçin. Azotlu gübre uygulaması yapın ve bolca sulayın. Havaların ısınmasıyla birlikte çiminiz tekrar yeşermeye başlayacaktır. Nisan. Havaların ısınmasıyla birlikte Bermuda çimin uzaması hızlanır. Çiminiz uzadıkça kullanılan alana göre istediğiniz uzunlukta biçebilirsiniz. Bu ayda önlem amacıyla mantar ilacı atılabilir. Mayıs. Bu ay zararlı böcekler ve çim kurdu larvalarının faaliyete geçtiği aydır. Bu zararlarla mücadele başlangıcı için Mayıs ayı oldukça uygundur. Çim kurdu ilacı kullanabilirsiniz. Haziran, Temmuz, Ağustos. Bu aylar oldukça sıcak geçtiğinden sulamayı ve biçmeyi ihmal etmeyin. Sık biçim yaparak yabani otların yayılmasını engelleyebilirsiniz. Eylül, Ekim. Sonbaharın gelmesiyle Bermuda çiminizin uzama hızı yavaşlamaya başlar. Sulama ve biçmeyi ihmal etmeyin. Kasım. Bermuda çiminize son bir biçim yaparak uykuya dalmasını bekleyebilirsiniz. Peki Bermuda çimde görülen hastalık ve zararlar nelerdir? Gelin hep birlikte inceleyelim.
Pembe kar küfü en yaygın ve en çok görülen çim hastalığıdır. Genellikle ilkbahar ve sonbaharda görülür. Önce küçük, koyu kahverengi yuvarlak noktalar oluşur. Bu noktaların sayısı ve büyüklüğü hızla artar. Ölen çimlerin olduğu yerlerde lekeler meydana gelir. Hastalanan çimler ıslak bir görünüm kazanabilir. Çoğu zaman ölen yapraklar birbirine yapışır. İyi drenaj yapılarak yüzey nemini en aza indirerek önlem alınabilir. Keçeleşmiş çimler yok edilmeli, bitki kalıntıları daima toplanıp atılmalıdır. Kırmızı uçluluk yaz ve sonbaharda görülebilir. Çim leke biçiminde pembe, kırmızımsı özürlenmeler meydana gelir. Bunlara hasta çimlerle yer alan iğne benzeri mantar hücreleri neden olur. Bu hastalık hafif seyrettiğinde çimlerin sadece uçları ölür. Azotlu gübreleme yaz aylarında da yapılmalıdır. Fakat aşırı yapılmamaya dikkat edilmelidir. Aşırı azotlu gübreleme pembe kar küfü hastalığına davetiye çıkarabilir. Yaprak lekesi yaz ve sonbahar döneminde görülebilir. Çimde küçük yuvarlak lekeler oluşturur. Lekelerin içindeki çimler genelde ölür ve sarı renkli olur. Besin maddeleri ve azot eksikliği neden olur. Azotlu dengeli besin maddesi müdahale edilmelidir. Çizgili yaprak lekesi her mevsim görülebilir. Nadiren önemli zararlara yol açar. Sıcak ve nemli koşullarda yayılır. Yumuşak çürüklülük yaz veya sonbaharda görülür. Köklere bulaşan mantar halkalara ve renk değişimine neden olur. Topraktaki reaksiyon üst düzenlemeye yönelik alkali kumların kullanılmasıyla ve doğal olarak yüksek bir kireç muhteviyatı olan yağmurlama suyuyla da güçlendirilebilir. Cadı halkası yaz döneminde görülebilir. Golf alanlarında karşımıza çıkabilir. Birinci tip cadı halkaları çimleri öldürür veya ağır hasara yol açar. Hastalıklı toprağın atılması, havalandırılması ve fungisitler ile ilaçlama yapılması gerekmektedir. Pas mantarları yaz ve sonbahar döneminde görülebilir. Bitki yüzeyinde turuncumsu kahverengimsi kesecikler oluşturur. Neredeyse tüm çim türlerinde görülebilir. Düzenli kesim yaparak hastalığın önüne geçilebilir. Siyah deri hastalığı çok nadir görülür. Mantar yeni ekim yapıldıktan sonra taze filizlere musallat olur ve düzensiz filizlenmelere neden olur. Bu filizler ölür. Tohumların mantarlara karşı kimyasal maddelerce işlenmesiyle hastalığın önüne geçilebilir. Gri kar küfü sonbahar ya da kış aylarında nemli ve soğuk iklim koşullarında bulaşır. Ancak zararlıları ilkbaharın erken döneminde ortaya çıkar. Mantar kökleri çürütür ve çim alanı ölmesine yol açar. Yüzeyi havalandırın, kumlayın ve kesim boyunu kıştan önce üç üç buçuk santim düzeyinde tutun. Bu mantar hastalıklarının tedavisinde uygun fungisitler kullanılarak ilaçlama yapılmalıdır. Çim kurdu. Çimlerinizde sararmalar görüyorsanız bunun sebebi çim kurdu olabilir. Bahar ortası, yaz başında larvalar toprak altında başkalaşım geçirir ve kanatlanırlar. Çiftleşme zamanı genelde yaz aylarında başlar. Toprağa bırakılan larvalar kısa sürede kurtçuklara dönüşür ve biraz büyüdükten sonra kökleri yemeye başlar. Çok kısa süre biçimde sararmalara neden olur. Bu zararlı ile mücadelede uygun insektisitler kullanılmalıdır.
Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki bitki bilgilendirme videosu için öneri yapmak isterseniz yorum bırakmayı unutmayın. Açıklamada bulunan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Optimum Peyzaj firması olarak izlediğiniz için teşekkürler.